Bazı arkadaşlarımız butonlarla ilgili bir oyun yapmaya çalışıyor. Burada 3-4 arkadaşımızla yapacağız bir butonlarla, atari butonlar gördüğünüz gibi. Biz bundan bir oyun yapacağız. Burada bizim atarimizin butonuna basıldığını anlayan bir burada sinyal kısmı var. Mesafe sensörümüz var. MZ80. Bu şekilde elimizi bıraktığımızda algılıyor. Dolayısıyla buna biz bir isim vereceğiz. Atıyorum do sesi. Ne yapıyoruz? Engeli bu şekilde algıladığında bir ses çıkartma işlemi gerçekleşecek. Servo motorumuz 180 derece dönmek üzerine tasarlanmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla bu tarafa sıfırsa bu tarafa doğru 180 derece bu şekilde gönderebilmektesiniz.
Bunu buraya mı takayım?
Eksiği oraya takıyoruz.
Tamam hocam.
Artısını takalım.
Artısını da hemen altına takayım o zaman.
Buraya sinyal gönderiyoruz. Kaç derece dönecekse oradan anda döndürebiliyoruz yani bu şekilde. Dersimiz bitti, evimize gideceğiz. Aracımızı park ettik ama geldiğimde aracın arkasında başka bir araç park etmiş. Ben şimdi aracımla çıkamayacağım için ve acil de bir işim var. Ben tanımıyorum da araç sahibini. Dolayısıyla ona bildirim atacağım ve bildirimimize inşallah bir an önce yanıt verir de işimizi yaparız. Plakasını sisteme giriyorum. Arkadaki aracın plakasını yazdık ve bildirim türü seçiyoruz buradan. Uygun olan bildirimlerden burada seçiyoruz. Yanlış park, şu anda aracın arkasına park etmiş, yanlış park etmiş ve çıkamıyorum. Yanlış parkı seçiyorum ve bildirim gönderiyorum. Aracımızı bir türlü çıkar. Hocam,
Hocam kusura bakmayın, bildirim geldi.
sizin araç mıydı?
Evet, aracı alayım. Bildirimde yanlış park ettiğimle alakalı bir bildirim geldi. Hocam bildiriminizi aldım. Ona istinaden geldim. Bildirimle alakalı aracı çekeceğim. Kusura bakmayın hocam. Bildirimi bakalım.
Burada bildirim.
Aracı çekiyorum ben.
Tamam, teşekkür ederim. Bayburt'ta Bilişim Teknolojileri Öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Öğrencilerimizle birçok proje geliştiriyoruz. Robotik kodlama, yapay zeka ve mobil uygulama üzerine çalışmalar yapmaktayız. Bir Haberde şuna rastladım. Çöplük yanıyordu ve yanında bir araç vardı. Araç yanmak üzereydi ve aracın sahibi ne yazık ki orada yoktu. Ve araç sahibine ulaşılamadığı için çöpteki yangın araca ulaştı ve araç yanmaya başladı. Ben bunu haberde görünce çok üzüldüm. Hani sahibine ulaşılsaydı belki o kişinin aracı kurtulacaktı. Dolayısıyla ben de bunu kendime bir proje olaraktan yapabilir miyim diye düşündüm ve faaliyete geçirmeye karar verdim. Parkcim adında uygulama geliştirdim ve burada kişisel gizliliği de ön planda tutarak kimse kimseye kişisel bilgisini vermeden bir plaka üzerinden bildirim atabiliyor ve karşı tarafta eğer uygulama kuruluysa ona bildirim geldiğinde bu kişi hemen aracıyla ilgili problem olduğunu anlıyor ve geliyor. Dolayısıyla araçlarımızın güvenliğini dijital bir çözümle sağlamaya çalıştık. Olağan dışı durum olabilir. Aracın içerisinde çocuk unutma durumlar oluyor, cam kırılabiliyor, ne bileyim bir sürü araçla ilgili problem olabilir. Bunlarla da ilgili uygulama içerisindeki bildirimlerden uygun olan bir tanesini seçip gönderebiliriz araç sahibine. Bu şekilde iletişim kuraraktan aracının güvenliğini sağlamış oluyoruz.
Aracı yanlış park etmiştim. Okula girmem gerekiyordu. O sırada telefonuma bir Parkcim'den bildirim geldi. Bildirimi gördüm. Hemen koşarak geldim. Aracı yanlış parktan uygun bir konuma aldıktan sonra güvenli bir şekilde diğer aracın çıkması sağlanmış oldu. Parkcim'i yapanlara teşekkür ediyoruz.